Sizi dün gece bırakmıştık. Neler oldu neler. Hepsini uzun uzun anlatacağım ama şimdi şu an değil.
Şşş, sakın o vitesle oynama.
Biraz rahatsızım. Ezgi ile kavuştuk. Onlar yan arabada. Almila da onlarla.
Şşş, hayır. Ozan dedi ki.
Benim dün konuştuğum dayısının kızı.
Niye oğlum?
Annesi bak. Almila bak oradan. Annem fotoğraf çekecek.
Yok bu video. Video bu.
Ha.
Keklendi.
Sen getirmedin mi kamerayı?
Telefonla çekiyorum bu ara. Montaj daha kolay.
Dur söyleyeyim benim şeyimi getirsin.
Öyle şimdi ben rahatsız olduğum için Elbistan'a mı? Elbistan'a gidiyoruz. İlaç alacağız. Ben bir sağlık ocağına gözükeceğim. İdrar yolu enfeksiyonu. Yaylaya çıkmıştık ya en son. Orası beni mahvetti arkadaşlar. O yüzden biraz karnım ağrıyor. O yüzden tekrar antibiyotiğime başlamam lazım. Şimdi çıkıyoruz.
Çekme.
Rozan'ı almaya gidiyoruz.
Kabloları niye çekiyorsun oğlum?
Evet, uzun kollarlıyız çünkü burası çok soğuk. Şu an Ezgi'nin köyündeyiz, halasındayız arkadaşlar. Burası Afşin diye geçiyormuş. Böyle bir yer. Yaklaşık 8 saatte geldik. Hiç durmadık ama. Hiç mola vermedik. Ve 8 saatte geldik. Eğer dursaydık, mola verseydik bu sefer Ezgi'lere çok geç gelecektik. O yüzden mola vermeden geldik. Ve Ezgi'ye sürpriz yaptık. O anı çekemedim maalesef. Çünkü Ezgi birden kalktı, <laughs> uyuyordu. Ve kamerayı açamadım. Ama uzun uzun anlatacağım size bugünün sonunda. Şimdi böyle bir yerde durduk. <laughs> Neden durduğumuzu bilmiyoruz. Ezgiler orada. Anne de Alex'i seviyor.
Benim gözlükler nerede ya?
Bilmiyorum aşkım. Bir dakika, şurada gördüm şu an. Böyle bir yer burası da. Burası şimdi şu an sanırım. Değil mi? Yani biz köyündeyiz Afşin'in. Afşin'de değiliz, evet. Burası köyü yani Afşin'in. Evet. Türk hattı.
Eser o şeyden şeye farklı oluyor mu yoksa aynı mı?
Farklı.
Ha. Şeyden şeye.
Ben telefonla çekiyorum bu ara. Seni video çekiyorum yani seni.
Ha öyle mi? Çek şu halimin tipimin hali. <laughs>
Sen bizim halimizi görmüyorsun herhalde.
Ben normal makyajsız çıkmam yani.
Anladım ama Ezgi sen İngilizce makyaj yapma falan dedi.
Aynen. Yo şey yani dedemden beri iş yerine de böyle gittim. Çünkü ben dedeme çok düşkündüm.
He.
Görmedim son kez. Yani yapmayayım falan dedim de bizimkiler de dedi artık yaşlı.
Arabada kalmış.
Şey yap dedi. Bir şey olmaz da yine yapmadım. Getirdim de yapmadım sonra makyaj.
Anladım, o kadarını anladım bir şeyler.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Evet, biz şimdi Ezgi'nin nenesine gidiyoruz. Başsağlığına. Çocuklar burada. Annesi kısa kolu giymek istiyor. Hava çok soğuk. Kısa kolu giyecekmiş. Biz geldik, evdeyiz arkadaşlar. Ezgi'nin köyündeyiz. <laughs> Sanırım uzun zamandır videonun başından beri ilk defa konuşuyor olabilirim. Böyle. Çocuklar içerideler. Biz de oturuyoruz Ezgi'yle. Serhat çocuklara oyuncak almış.
Geliyorum hala.
Şarj olduktan sonra da
Almina. Arya. Hangisini istiyorsun? Tamam hadi açın.
Ay.
Tamam hadi açın gel. Hadi otur aç. Almila yardım et Arya'ya.
Teşekkür et anneciğim. Teşekkür etsene Almila.
Anasının evine git.
Bak. Bak bu da senin.
Miran, Miran, Miran bak.
Bak bu da senin.
O Miran'ın. Derin nerede?
Derin gitti teyzesiyle. Gel açalım.
Aa.
Help me, help me.
Seni yerim ben. Açayım mı? Gel aşkım aç. Ezgi bari bir vlogumuz olsun değil mi?
Evet olsun olsun. Hiç konuşmadık ki doğru düzgün.
<laughs> Bence de.
Ama rüzgarın sesini duyulur mu bilmiyorum.
Duyuyorsun ya. Biz balkonda oturuyoruz şu an.
Selam herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz donuyoruz, karanlık şu an.
Çok soğuk.
Rüzgar var.
Biz yarın çıkacağız arkadaşlar. O yüzden çok fazla kamerayı elimize alamadık. Çocuklardan da olmadı zaten.
Evet.
O yüzden şimdi bu vlogu da Ezgi ile kapatayım. Nasıl bir vlog oldu, ne kadar uzunlukta oldu onu da bilmiyorum. Bence bayağı kısa bir vlog olmuştur.
Hayır Esra ama gerçekten yarın göndermem. Pazar günü gidersiniz.
Ezgi.
Esra bugün bir gündü. Yarın da kalacağım.
Ama ağaç çalışacağım.
Ondan sonra ertesi gün git. Çalışsın.
Çalışacağım.
Pazartesi günü.
Kız çocuklar da tanıyor.
Hayır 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 hayır.
Görmedim.
Şey oynuyorlar, ne yapıyorlar sanki?
Akşama doğru çıkarız.
Hayır, o zaman sizin için iyi olmaz. Yol karanlık. Ha, pazar. Pazar birlikte çıkarız.
Pazar.
Ben Mersin'e giderim, sen de çıkarsın, Sinop'a gidersin.
Pazar.
Evet. Evet, anlaştık.
Bilmiyorum ya.
<laughs> Esra bir gün kaldın.
Pazar.
Bir gün.
Bir günlüğüne geldim ben zaten. 10 günlüğüne gelmedim.
Bir gün. Hayır, bir gün. Aa.
Ama senin o şey anını çekmedim ya. Çok pişmanım.
Aynen, aynen.
<laughs> Onları ben uzun uzun size anlatırım başka bir vlogda.
Evet, çok büyük bir sürpriz oldu gecenin ikisi.
<laughs>
Gerçekten hiç haberim yoktu.
Evet.
Bir anda babam beni uyandırdı gece 2'de, kalk Esra geldi diye. Ben şok. <laughs> Kızı görünce dedim sen burada ne yapıyorsun?
Ama gerçekten geldin şuraya kadar.
Aynen balkonda. Hayır sorun ama onun öncesi de var.
Bak
Ben şimdi yataktan çıktım. Üstüme bakıyorum. <laughs> Düzenli de inanmadım ve geri çıktım, geri girdim. Üstüme bir çeki düzen verdim. Geri.
çok komik. Niye? İçeri girdim.
Şapşal böyle böyle yaparsın ya.
Bakıyor böyle bak. Sen ne yapıyorsun burada? Ne işin var?
Vallahi çok kucağında Miran.
Evet. Ezgi şok oldu. Hatice teyzem diyor ki bak hala bakıyorum ben.
Helal olsun yani gerçekten ben gidemedim. Esra sağ olsun geldi. Çok da iyi oldu.
Evet. Onun gelememesi de araba arızalandı arkadaşlar. O yüzden gelemedi.
Evet. Hala da arıza veriyor. Işık yanıp sönüyor.
Evet.
Gördün değil mi?
Ben anlamam ki.
Ben de işte anlamadığım için pek şey yapamıyorum ama öyle.
Evet. Bütün sülaleyi tanıdım. Şimdi Ezgi sen gelseydin.
Evet yani. Demek ki kısmet senin buraya gelip burada herkesi tanımamış.
Evet, Rozan'ı gördüm bir kere.
Ay, kızlar da burada. Evet değil mi? Sen hepsini gördün.
Hepsini evet. Hepsini gördüm yani. Hepsiyle tanıştım.
Aynen.
Hatta yengesi Miran'la aşk yaşadı yani.
Aynen aynen.
Miran, evet.
Annesine gitmedi Miran.
Normalde Miran hiç kimseye gitmez. Hiç kimseye. Ezgi'nin yengesinin kucağından bana gelmedi.
Evet. Ay çocuklar çok tatlı.
Orada uyudu yani.
Miran çok tatlı.
Ay Miran şempanze.
Almila güzel oynuyor.
Almila kendi kendine ya o
Nasıl durmuyor? Miran da oynuyor güzel güzel. Kendi çocuklar uykusu gelince tabii ki huysuz olacak.
ya bilmiyorum yabancıladı mı artık ne oldu?
Yo hiç de bir şey olmadı. Esra şimdi bir uyandı.
Evet. Öyle de işte.
Sabah iyiydi. Çocuk uykusuz olduğu zaman huzursuzlaştı.
Evet. Bir de uyumadılar ya hani uyku saatleri geçti falan.
Yani dün uyumadılar.
Dün zaten hiç yolda doğru düzgün uyumadılar ki.
Aynen. Kız Trabzon'dan eve gider gibi gidiyor.
Evet.
Ondan sonra bir anda yol değiştirip buraya geliyor.
Aynen. Yani biz Trabzon çıktık. Giresun'dayken senle konuştuk. Sen gelemiyoruz araba arıza yaptı Esra dedin. Ben ağlamaya başladım.
Aynen.
Sonra Halis hadi gel Ezgi'ye sürpriz yapalım diye plan yaptı ve Ünye'den döndük buraya geldik.
Geldi.
Ya şaka gibi ya.
Hala burada ama ben şu an şeyim yani böyle.
Hatice teyze diyor bak hala bakıyorum sana inanamıyorum şaka gibi diyor.
Aynen. Varla yok arası bir şey.
Yani geldik yani. İyi yaptık.
Evet çok iyi yaptın.
Yoksa kim bilir ne zaman görüşecektik.
Kim bilir.
Yani ölüm var kalım var.
Aynen.
Ne?
Ama şey ikna edeceğim. Nisan'da belki bizim oraya gelebilirler.
İngiltere'ye.
Tatile. Eğer bu korona da iyice biterse gelirsin. Kesin gelirsin.
Korona varken hiçbir yere gitmiyorum ben.
Ha, git gelmezsen ama.
Buralara geldim zaten aklım çıka çıka geziyorum ama yani bir yere de gittiğimiz yok gerçi yani hani sadece birbirimizle görüşüyoruz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Kendimiz de biliyoruz ama insan gene de korkuyor tabii ki.
Yani korona biterse gelirsin. Ama hala devam ediyorsa
Yani şu an hiç biteceğini sanmıyorum da Ezgi.
daha 10 sene sürer diyorlar.
Oha, 10 sene.
Evet. Ne yapacaksın?
Yandık o zaman. 10 sene sonra geleceğim.
Aynen.
Derini askere uğurlarken geliriz artık.
Aynen. Şimdi diyecekler bu ne şey dizin gibi görünüyor farkında mısın?
Evet evet şey bu.
Diz değil. Tişörtünü dizinin üstüne koymuş.
Tişörtümü <laughs> şöyle çektim.
Soğuk. Ama diz gibi görünüyor.
Ben hastalandım buraya gelince yaylaya çıkmıştık.
Hmm.
İzlediniz o vlogu. Üşüttüm orada, tekrar idrar enfeksiyonu oldum. Burada tekrar şey doktor yani eczaneye gittik, ilaç aldık falan.
Hmm.
Anca kendime geldim yani.
Ama şimdi de soğuk biz içeri geçeriz.
Aynen. Ben iyileştim, o zaman hastalandım.
Aynen ya. Bugün var ya şaka gibiydi. Hiçbir şey anlamadım ki o yüzden.
Gerçekten Trabzon'a geldim. Macera dolu. Burası öyle.
Sen yine iyi bir macera yaşadın da gideceksin.
<laughs> Ben bayağı bayağı macera yaşadım.
Bizim tatil monoton geçiyor sen.
Biz yok ya, Trabzon'da bayağı güzel geçmişti. Orada bayağı gönül tanı yani. Sana sadece o kadar söylüyorum.
Aynen. Çok komik bir kız belli.
Efsane komik bir kız. Yani o şurada olsa yani bizi gülmekten öldürür, o bir kesin yani. Öyle arkadaşlar. Neyse bu vlogu burada sonlandıralım.
Evet.
Ezgi ile yarın tekrar vlog başlatırım.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.